Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte KnafuU ile birlikte doksan sekiz bin kupa olmaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi doksan yedi bin sekiz yüz doksan üç kupayız. Bugün doksan sekiz K olarak yüz yirmi K hedefimize bir adım daha yaklaşmış olacağız. Bolluk ve kıtlık map'inde oynayacağız. Ona göre karakter alıp kasmaya çalışacağız. Hemen ilk maçımıza geçelim. Evet, şimdi ilk maçımıza başladık. Ben Jack aldım. KnafuU da Stu aldı. Şuradan hemen yüklerimizi alalım. Büyük ihtimal bütün maçları koyamam ama yani kupa aldığım yerleri hızlandırılmış bir şekilde siz izleyeceksiniz. Burada Edgar var bir tane. Edgar nasıl kesiyor abi Jackie'yi ya? Jackie'yi nasıl kesebiliyor anlamıyorum. Ultimiz bayağı doldu. Güzel, KnafuU güzel kaçtı oradan. Bizim ortaya gitmemiz lazımdı aslında da. Buradaki yükleri görünce gitmek istemedim aslında dört yükü. Gene Edgar'a öldük ya. Edgar çok sinirimi bozdu. Hmm, Tara'nın da ultisi var. Orada sıkıntı çıkarabilir bize. Buradan kaçabildiğim kadar kaçacağım. Güzel bir şekilde kaçmayı başardık gibi görünüyor burada. Ama burada darlayacaklar büyük ihtimal bizi, yükümüz olmadığı için. İlk maçtan da kaybetmek istemiyorum. O birbirler bayağı sıkıntı yaratacak Tara'yla birlikte. Şu Arti'yi keselim şöyle. Güzel. Güzel bir şekilde hesaplaşmaya kalmayı başardık. Bu maçta kupamızı aldık. Hemen ikinci maçımıza geçelim. Evet, şimdi arkadaşlar ikinci maçımıza başladık. KnafuU Bull'a geçince ben de Tara alayım dedim. İki tane yakından vurucu oynamak istemedik çünkü. Şurada Shelly var bir tane.
Güzel kestik onu. Ama bunlar takım değil. Niye Bibi orada şeyi savundu ki? üç yüz altmış iki can ne ya? Ama hiperimiz neredeyse dolmak üzere. Hiperi doldurursak iyi iş yapabiliriz. Hatta bu Bibi öldü, güzel. Knafu da yanlışlıkla ultiye bastı herhalde. Şöyle ikisini de birden alırsam mükemmel bir şekilde kestik orayı. Cordelius da çok güçlü şu, şu sıralar. İki sezondan beri mükemmel bir karakter olmaya başladı. Gördüğünüz gibi Bull'u bile öldürebiliyor ya yakından yani. Şu ikisini birden ultiyi tutturursam az önceki gibi mükemmel bir şekilde kestik orayı da. Şunu arkadaşlar keselim şöyle. Güzel bir şekilde winimizi aldık. Hemen üçüncü maçımıza geçelim. Şimdi üçüncü maçımıza başladık. Gene Tara'yla devam ediyorum. Bu videoda doksan sekiz bin kupa olursak güzel olacak. Bir dahaki videoda da artık doksan dokuz bin kupa oluruz inşallah. Bu seriyi böyle yüz yirmi K olana kadar devam ettireceğim. Ama iki tarafımızda da kit var ya. Bu maç sıkıntılı biraz. Bu kit kesin görünmez olup üstümüze gelebilir. O yüzden Knafu'yu bekleyeceğim böyle. Chester hala burada. Kit şu an üstümüze atlarsa problem olmaz. Çünkü birbirimizin yanımızda durunca birimizin üstüne atlarsa diğerimiz onu kesebilir. Hatta bunları darlarsak burada güzel olur. Bunu kestik de Kit'i kovalayamayacağım maalesef. Yükleri bekletelim. Güzel. Kit de öldü zaten. Hesaplaşmaya kaldık. Bu yükleri bekleteceğim biraz. Knafu gelsin.
Ama Mortis'e nasıl vuramadın Knafu ya? Mortis'i kesseydi belki bir ihtimal birinci olabilirdik. Çünkü benim hiperli ultim gelmişti. Ama sıkıntı yok. Hemen dördüncü maçımıza geçelim. Şimdi dördüncü maçımıza başladık. Bu maçtan sonra biraz hızlandırılmış şekilde göstereceğim kupa aldığım yerleri. Altı yüklü. Burada Maisie var. İki tane vurur bize ya. Bu sıkıntılı biraz. Bula bile kaç vurdu. En az bir dört beş K'sı var vurduğu hasarın. Ama şöyle aksesuar atarsak bunu engellemiş oluruz biraz ve güzel bir şekilde kestik onu. Knaf'ın da ultisi de oldu. Aslında ortaya oynayabiliriz benim aksesuarda olduğu zaman. Aksesuarla görüş alabilirsem ortadan Knafu ile birlikte ortaya girebiliriz. Güzel yükleri aldık ve ölmedik. Mükemmel oldu bu. Burada bir yerde arkadaşı. Çünkü bizim aksesuar ortaya doğru giderken gözüktü. Şöyle ultiyi atacağım. Bu da atlasın üstümüze. Güzel bir şekilde winimizi aldık. Şimdiden sonra hızlandırılmış şekilde göstereceğim kupa aldığım ve kupa kaybettiğim yerleri. Hemen geçelim o tarafa. Evet arkadaşlar, şimdi son maçımıza geçtik. Bu maçı da kazanırsak doksan sekiz bin kupa olacağız. El Primo seçtim ben. Knaf'ı da kit aldı. Ortayı alamadık ama bu maç bu kötü oldu baya.
Böyle her gün bu seriyi devam ettirmeye çalışacağım. İnşallah başarılı bir şekilde devam ettirebiliriz. Güzel ama bak Bull'un bizim üstümüze gelip ölmesi çok iyi oldu. Knafu da onu keserse. Bu da takım olmaya çalışıyor. Bizde de biz takım olmayacağız tabii ki de. Ya da takım olup kessek mi onları diye düşünüyorum da yok ya, takım olmayak ya. Güzel. Knafu oto bastı ultiyi, o yüzden atlayamadı üstüne de. Kesebiliriz gene bence onu. Ben keseceğim şimdi onu ya. Ama şu an üstüne uçarsam sıkıntı olabilir. O yüzden at- atlamayacağım şu anlık üstüne. Çünkü Bull doğacak. Bull doğarsa kesebilir bizi. on bir yükümüz boş boşuna gitmesin. İkinci olsak da doksan sekiz bin kupa oluyoruz da win almak daha iyi olur bu maç için. Son maçımız için. Güzel bir şekilde bu maçı da kazanarak doksan sekiz bin kupaya ulaşmış olduk. Win alırsak daha güzel olur. Güzel bir şekilde winimizi de aldık. Hemen şöyle bir kupayı gösterelim. doksan sekiz bin altı kupaya ulaşmış olduk. Bir dahaki kupa kasma bölümlerimizde görüşmek üzere. Knafu'yu da bu arada altmış dört bin kupa yapmış olduk onda. O da benimle birlikte kasıyor. Bunu da bu sezon kasabildiğimiz kadar kasacağız. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.